İstanbul Emniyet Müdür Yardımcısı Celal Yılmaz 16 Ağustos gecesi trafikte motosikletli Ahmet Sülüşoğlu'yla tartışmıştı. Tartışma Halkalı'daki polis lojmanlarında devam etti. Emniyet Müdür Yardımcısı motosiklet sürücüsünü vurarak öldürdü. Yılmaz ve Sülüşoğlu'nun yaşadığı her iki kavga ve öldürme anı güvenlik kameralarınca an be an kaydedildi. Olayın üzerine Emniyet Müdür Yardımcısı Celal Yılmaz tutuklanarak cezaevine konuldu. Tam 8 gün cezaevinde kaldı. Avukatı olayın meşru müdafaa sınırları içinde olduğunu savundu. Tutuklama kararına itiraz etti. Talep mahkeme tarafından kabul edildi. 24 Ağustos Pazartesi günü polis müdürü Celal Yılmaz tahliye oldu. Bu arada ölen Ahmet Sülüşoğlu ile ilgili adli tıp raporu da diğer vakalardaki gibi 3 ayda değil jet hızıyla 3 günde tamamlandı. 2,70 promil alkollü olduğu belirtilen Ahmet Sülüşoğlu'nun baş, kalp ve omuz olmak üzere vücudunun 3 yerine isabet eden kurşunla yaşamını yitirdiği ortaya çıktı. Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığı ise delilleri inceledi. Olaydan 12 gün sonra iddianameyi tamamladı. Ahmet Sülüşoğlu'nu 3 kurşunla öldüren İstanbul Emniyet Müdür Yardımcısı Celal Yılmaz için 18 yıla kadar hapsini istedi. Gerekçe olarak Emniyet Müdürü haksız tahrik altında kasten öldürme suçunu gösterdi.